Arkadaşlar. Şu anda açıyorum. Hazırsanız bu anı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda çok heyecanlandım. Açıyorum arkadaşlar. Artık açıyoruz. Evet, şu anda yemin ederim açıyoruz arkadaşlar, abone olduysanız eğer. Evet, dediğim gibi yeniden söylüyorum. Abone olan kardeşlerimize elmas gönderiyorum. Abone olan kardeşlerim elmas kazanmak isteyenler beş yazabilir arkadaşlar ve oyundaki ismini yazsın. yirmi dört saat içinde hesabımıza gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyorum. Instagram Mert sıfır altı açıklama kısmında var. Oradan takip edip e, oradan bana özelden direkt yazarsanız direkt gönderiyorum bu arada. Haberiniz olsun, yeniden söyleyeyim. Açıklama kısmındaki kanalda abone olun. Yazılım yazıyor bakın. Ona da abone olun. E, açıyorum arkadaşlar. Hazırsanız açıyorum. Açıyorum arkadaşlar hazırsanız. Açıyorum. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Evet. Eller havaya. Hazır mıyız? Evet, şu anda hazırız yazın arkadaşlar, açıyorum. Şu anda aç yazın açıyorum. Şu anda bir yazsın abone olan kişiler. Şu anda açıyorum arkadaşlar. Basıyorum. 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 Bas. Bas. Evet, şu anda basıyorum. Basıyorum. Şu anda hazırsanız basıyorum arkadaşlar. Hazır mıyız? Basıyorum. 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 Bas. Bas. Basıyorum. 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 Arkadaşlar hazırsanız açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Şu anda herkes hazırsa açıyorum arkadaşlar. Son noktaya geldik. Şu anda evet arkadaşlar. Evet evet şu anda açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Şu anda abone ol bildirim aç kardeşim. Açıyorum. Arkadaşlar abone olursanız açıyorum. Evet, şu anda arkadaşlar son arkadaşlar abone olun. Hadi arkadaşlar. Haydi arkadaşlar, şu anda abone olsun herkes. Açıyorum arkadaşlar. Şu anda açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Şu anda abone olanlar bir yazabilir mi arkadaşlar? Şu anda aç yazsın arkadaşlar. Açmam isteyenler aç yazsın. Abone oluyor. Arkadaşlar hadi herkes abone olsun. Haydi bekliyorum arkadaşlar. Şu anda herkes abone olsun. Evet, şu anda açıyorum arkadaşlar. Evet, şu anda basıyorum. Basıyorum. Basıyorum, basıyorum, basıyorum. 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 Evet, şu anda basıyorum. Bas. Bas. Arkadaşlar şu anda herkes kayıt alsın. Emba çıkacak. Arkadaşlar şu anda ekran kaydını alın. Ekran kaydını alanlar sekiz yazsın. YouTube kanalınıza yükleyin. Sizlere destek çıkacağım arkadaşlar videolarınıza. Şu anda evet herkes ekran kaydını alsın. Emma çıkıyor kardeşim. Açmamı isteyen şu an herkes aç yazabilir mi? Şu an herkes aç yazsın. Açıyorum arkadaşlar. Aç yazın, açıyorum. Açıyorum.
Evet, şu anda açıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda basıyorum. Evet arkadaşlar, bu arada arkadaşlar yayındaki herkes ama herkes oyundaki ismini de yazsın. Elmas göndereceğim. beş yüz ila bin elmas göndereceğim sizlere de ama sadece abone olanlara. Abone olduysan kardeşim beş yaz ve oyundaki ismini chat'e yaz, sana da hemen elmasını göndereyim kardeşim. Hemen şöyle basıyorum. Kutumuzu açıyorum. Elmamız çıkıyor arkadaşlar. Evet, şu anda basıyorum. Evet, şu an basıyorum. Hazır mısınız? Hazır olanlar bir yazsın seri bir şekilde. Basıyorum arkadaşlar. Evet, hazır mısınız? Şu anda basıyorum. Sayın seyirciler, evet şu anda basıyorum. Basıyorum. Şu anda çok heyecanlandım. Evet, şu anda basıyorum. Evet, şu anda basıyorum arkadaşlar. Evet, şu an basıyorum. Hazırsanız basıyorum. Emma mı geliyor arkadaşlar? Ne geliyor sizce? Chat'e yazın arkadaşlar. Ne geliyor sizce? Bakalım. Sizce ne çıkacak arkadaşlar? Emma gelir inşallah, Emma gelir. Bakalım ne gelecek? Bilmiyorum şu an ne geleceğini ama bakalım Emma gelirse efsane olacak arkadaşlar. Sizlere de bin iki bin elmas göndereceğim. beş yazın, bin iki bin elmasını kapın arkadaşım. Ama aboneysen sadece. Şu anda ama arkadaşlar herkes oyundaki ismini de yazsın. Sizlere elmasla göndereceğim arkadaşlar. Sözüm söz, yayını da beğenin. Instagram açıklama kısmı Mert sıfır altı, oradan takip edip oyundaki ismini yazarsan direkt elmasını kapıyorsun bu arada. Eğer yavaş geliyor çünkü buradan sizlere gönderiyorum. Hemen arkadaşlar herkese basıyorum. Herkese basmıyorum, şaka yaptım. Hemen arkadaşlar şöyle kasayı açıyorum. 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 Evet, şu anda açıyorum. Açıyorum. Hazırsanız açıyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Aç diyenler bir yazsın arkadaşlar. Aç diyenler bir yazsın. Abone olun. Açıyorum arkadaşlar. Abone oluyorsanız açıyorum. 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 Açıyorum arkadaşlar. Evet. Açıyorum. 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 Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Hazırsanız açıyorum. Evet, şu anda açıyorum arkadaşlar. Hazırsanız açıyorum. Açıyorum arkadaşlar. Hazırsanız. Evet, şu anda açıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar açıyorum. Hazırsanız açıyorum. Şu anda Emma çıkacak arkadaşlar. Sizce ne çıkacak? Bunu bir söyleyin bana. Bana bunu bana söyleyin arkadaşlar. Şu anda ekran kaydını alın. YouTube atın. Sizlere destek çıkacağım dediğim gibi. YouTube'unuza atın arkadaşlar, kanalınıza ekran kaydı.